Finansal özgürlük yolculuğunuzda motivasyon kaynağınız çok önemli. Klasik cevaplarda olduğu gibi motivasyonunuzu pahalı saatlere, lüks gezilere, lüks arabalara, 5 yıldızlı otellere dayandırırsanız bu motivasyon sizi bir yere kadar taşır. Asıl motivasyon, core motivation dediğimiz içsel en çok dayanacağınız ve güç alacağınız motivasyon bambaşka bir tarafta arkadaşlarım. Zengin olmak, finansal özgür olmak size bireysel olarak özgürlüğünüzü kazanma fırsatı veriyor. Günümüz insanının köleden ne farkı var? Finansal özgürlüğünüze ulaştığınız anda istemediğiniz bir işte çalışmanız gerekmez. İstemediğiniz insanlara katlanmak zorunda kalmazsınız. İstemediğiniz yerde bulunmak durumunda kalmazsınız. İstemediğiniz müşteriyle çalışmak zorunda da kalmazsınız. İşte finansal özgürlük istediğiniz yerde, istediğiniz kişiyle, istediğiniz zaman hayatınızı geçirme özgürlüğünüzü size